Gün Pufi için sıradan bir gün gibi başladı. Ama odanın köşesinde dikkatini çeken bir şey vardı. Duvara asılmış yuvarlak büyük bir saat. Pufi sessizce yaklaştı. Tık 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 saniye kolunun hareketini duydu. Bu ne acaba diye düşünerek kafasını eğdi. Biraz daha yaklaşınca fark etti. Saatin iki tane kalın kolu vardı. Biri kısa, biri uzun. Acaba ne işe yarıyorlar? Zıplayarak saatle aynı hizaya geldi. Uzun olan daha hızlı dönüyordu. Kısa olan yavaş, uzun olan hızlı. İşte o anda saat 08:00 oldu. Pufi heyecanla "Günaydın" dedi. Güne başlama zamanıydı. Gözleri ışıldadı, patileriyle yere vurdu. Zaman geçti. Saat şimdi 12:00. Pufi karnını tutarak "Öyle mi oldu?" dedi. Çünkü bu saatte genelde karnı acıkıyordu. Saatin ortasındaki küçük zili fark etti. "Çalmasa da ben anladım" diye gülümsedi. Günün sonunda saat 20:00'yi gösterdi. Pufi hafifçe esnedi. Bir battaniyeye sarındı. Pencereden dışarı baktığında yıldızları gördü. "Artık uyku vakti" diye mırıldandı. Bugün Pufi saatle tanıştı. Sabah, öğle ve akşam. Zamanın nasıl geçtiğini fark etti. Ve şimdi bir oyun zamanı daha. Pufi kocaman bir saat şeklindeki zeminde zıplayarak öğreniyor. 8, 12, 20 diye ritim tutuyor. Saatleri öğrenmek hiç bu kadar eğlenceli olmamıştı. Hadi sen de Pufi ile birlikte tekrar et. Kaç saat olmuş bakalım?